Merhaba, iyi günler. Klinik psikolog İrem Ünal'la ekran bağımlılığı konusunu konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ekran bağımlılığı bugün bütün ebeveynlerin en büyük şikayeti. Küçük büyük bütün çocukları telefondan özellikle, eskiden belki kısmen televizyondu ama bugün telefondan nasıl alacağız diye hemen topu size atıp kenara çekiliyorum.
Tabii, evet, kesinlikle bizim çocuklarımız bir ekran bağımlılığına maruz kalıyorlar şu anda. Ancak bunu sadece çocuklara indirgememek gerekiyor. Yetişkinler için de ekran bağımlılığı bir başka problem. Bunu şu yüzden söylüyorum. Aslında hepimizin telefonlarında bir ekran süresi var ve kendi telefonlarımıza baktığımız zaman da biz de ekran bağımlısıyız. Dolayısıyla burada aslında sadece çocuk üzerinden bunu düşündüğümüz zaman ya da uygulamaya koymaya çalıştığımız zaman hataya düşüyoruz. Çünkü çocuk sürekli olarak bizi her boş anımızda telefonda bir şeyler yaparken görüyorsa o da aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Ya da biz aslında çocuğun dikkatini çekecek başka etkinlikleri ona sunmuyor olabiliriz. Gerçekten o duygusal iletişimi kuvvetlendirmiyor olabiliriz. Sohbeti çeşitlendirmiyor olabiliriz ve yani teknik olarak çocuğun dikkatini aslında başka bir şeye sağlıklı olarak yönlendirmiyor olabiliriz. Dolayısıyla da çocuklar onlara bu kadar renkli bir dünya sunan televizyondan, tabletten, oyundan uzaklaşmak istemiyorlar.
İrem Hanım, tam sözünüzü balla kestim. Harika bir kitap var. Çocuğumla laf lafı açıyor. HAKE yayınlarından 3-7 yaş. Örnek sorular eşliğinde çocuklarımızda sohbet rehberi.
Hı hı.
İnanılmaz güzel. Tam aslında ebeveynlerin en fazla sorun yaşadığı konulardan siz de onaylarsınız ki ya ne konuşacağım? Evet, konuştum bitti. Yani okul nasıl geçti?
Hı hı.
İyi. Sonra arkadaşlarınla, öğretmenler iyi, bitti.
Hı hı.
3 dakika. Tamam o zaman şekline. Ama burada nasıl konuşacak, neler söyleyecek, hangi sözlerle sohbeti açacak?
Hı hı.
İnanılmaz güzel bir kitap. Bence bu kitap ebeveynlere inanılmaz derecede güzel rehber olacak bu anlamda diyerek araya reklam olarak <laughs> HAKE Yayınları'nın, çünkü kendi kitabımız bu. Gerçekten bu ihtiyaca binaen biz bu kitabın yazılmasını istedik.
Hı hı.
Sonra devam edelim. <laughs>
Sonra tabii bu kitap çok güzel olmuş.
Evet.
Ebeveynler gerçekten dediğiniz gibi ne konuşalım diye düşünüyorlar.
Burada çocuğumuzla aslında bazen rolleri karıştırabiliyoruz ve rollerde de otoriter bir tutum sergilediğimizde, yani biraz daha onun davranışlarını çok onaylamak ya da onaylamamak diye bir tutum içerisinde olduğumuzda çocuk tabii ki bize açılmak istemiyor. Burada biraz daha aslında önce yargısız bir dil takınmayı da kendimize bir önemli not olarak almamız gerekiyor. Çünkü kesinlikle çocuk yetiştirirken ve çocuğa aslında bir toplumsal düzene hazırlarken tabii ki bazı davranışlarını onaylayacağız ve onaylamayacağız ama işte bu rolü çok genişlettiğimiz zaman da bu sefer çocuk bize bir şey söylemiyor. Çünkü diyor ki yine bunda benim bir hatamı bulacak ya da bana bunu yap diyecek.
Hı hı.
Burada aslında biraz daha yüksüz bir dil kullanmak çocukla sohbetimizi daha da genişletebilir ve yine çocuğa tabii ki 4 yaşında, 5 yaşında bir çocuğa ya da 5-6. Sınıfa giden bir çocuğa günün nasıl geçti dediğimizde belki çocuk o an bize dikkatini vermiyor olabilir ya da bu soruyu savuşturup başka bir şeye odaklanmak <laughs> istiyor olabilir.
<chuckles>
İyi geçti deyip geçiştirebiliyor ama doğru zamanı kollamak da önemli bu noktada sohbet için ve zaten birkaç kere bunun pratiğini yaptığımız zaman bu alışma düzeninde birkaç hafta kadar zaman geçirdikten sonra çok daha güzel sohbetler kurabileceğiz.
Sohbette, evet. Evet. Şimdi bu bazen yemek yerken telefon veriyorlar hocam eline. Katılıyor musunuz? Ya bu nasıl olacak ve inanılmaz, yani sanki bir pandemi gibi.
Katılmıyorum. <chuckles>
Her yaygın bir hastalık adeta.
Hı hı.
Bütün AVM'lerde yemek yer bir bakarsınız hemen çocuğun masası, önünde de bir tane ekran, çocuk hipnotize olmuş şekilde yemiyor aslında. Yani sadece midesine götürüyor o yiyecekleri. Herkes memnun, herkesin elinde telefon. Bu nereye kadar böyle olacak veya nasıl, bu doğru mu? Nasıl bir tutum takınmalıyız?
Bu doğru mu? Bu doğru değil aslında ama belki biraz daha gerilere kadar gelmemiz gerekiyor. İşte, çocuğun yeme düzeninde bizim istediğimiz miktarla çocuğun yemesi gereken miktarlar arasında genellikle büyük farklılıklar oluyor. Ya da biz istiyoruz ki gerçekten doğrudan bizim sofra düzenimize ayak uydursun çocuk. Bu da çok mümkün değil. Yani uyku düzeni buna göre değil, yeme ihtiyaçları buna göre değil. Dolayısıyla biraz daha burada ara formu tutturmak gerekiyor. Yani belki, işte, çocuğun o saat yemek saati değil ama biz sofra düzenini öğrenmesini istiyoruz. Bizimle beraber sofraya alabiliriz ama burada onun yemeyeceğini ve hatta biraz da oynamak istediğini, keşfetmek istediğini göz önüne alarak bunu yapmamız gerekiyor. Genellikle anne babalar şu nedenle de yapıyorlar. İşte, tableti koyayım da aman Bir şeyleri yere patlatmasın, bir şeyleri mıncırmasın diye de bunu çok sık yapıyorlar.
Hı hı.
Aslında orada çocuk gerçekten keşfetmek istiyor ve birkaç kere özgürce keşfettikten sonra da onu bir daha yere atmıyor. Ama buna biraz izin vermek, biraz evin kirlenmesine, <laughs> biraz o işi göze almak gerekiyor.
Evet.
Gerçekten birkaç kere bunu göze aldıktan sonra bunu bir daha yapmıyorlar. Ya da çocuk bizimle konuşmak istiyor olabilir. Çocuğun aklı AVM'de, oyun parkında kalmış olabilir. Biz şimdi oraya hadi bakalım yemek yiyeceğiz hepimiz diye getiriyoruz, onu oturtuyoruz. Ama onun aklı belki orada kaldı. Hiç.
Ve tableti almaya çalıştığında da çıldırıyor çocuk. Çıldırıyor. Yani burada ebeveyn nasıl davranacak?
Burada ebeveyn nasıl davranacak? İşte öncelikle çocuğun duygusal kontrolünden davranacak. Çünkü muhtemelen o yemek alanına gelmeden önce çocuğu oyun alanından alırken de çocuk çıldırdı. <chuckles> Ya da AVM'ye gelirken de kendini yerlere attı.
Ha, evet.
Aslında evden çıkmak istemedi.
Evden çıkmak istemedi diyelim ki yani. Genel bir tutumdan mı bahsediyoruz?
Evet. Yani orada aslında çocuğun da bizim duygusal dünyamız gibi bir dünyaya sahip olduğunu kabul etmek gerekiyor. Biz de her gün dışarı çıkmak istemiyoruz.
Bence çocuğa yeterince saygı duymuyoruz.
Kesinlikle.
Yani çocuk güçsüz, çocuk bize birebir karşılık veremez, çocuk nasıl olsa öğrenen, çocuk nasıl olsa yani bizim dünyaya getirdiğimiz küçücük hiçbir şey bilmeyen, güçsüz bir varlık. İstediğim gibi çekerim, yönetirim, yaparım gibi bir böyle bir saygısız bir tutum mu var temelde diye çok ağır konuşuyorum belki ama aslında bütüne baktığınız zaman yani çocuk görülmek istiyor, çocuk var olmak istiyor, kırarak, dökerek kendi inisiyatifine göre tanımak istiyor etrafı.
Hı hı.
Bu anlamda özgürlük istiyor. Aslında ebeveynden rehberlik isterken belki kendi özgürlüğünü kısıtlamadan, anlatarak, açıklayarak, ikna ederek, her zaman da ikna etmek mümkün olmuyor. Çünkü sonuçta dışarıda hatalı şeylerle, tehlikelerle dolu bir dünyaya doğuyor. Ebeveyn onu o tehlikelerden korumak için belli sınırlar çizmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama bu sınırlar bir zaman sonra belki de tehlikeden korumak değil de keyfileşebiliyor ya da şahsın, yani ebeveynin kendi ihtiyacını giderir hale gelmeye başlıyor. O bir unsur gibi olmaya başlıyor çocuk. Gördüğüm kadarıyla, yanlış mı tanımladım? Ben de bir anne olarak <laughs> zaman zaman istemeden belki bunları yapıyor ebeveyn.
Hı hı. Kesinlikle ama burada ben de biraz ebeveynleri savunayım o zaman. <chuckles> Gerçekten bugünkü ebeveynlerin yetiştikleri dünyayla, büyüdükleri dünyayla bugün çocuk yetiştirmeye çalıştıkları dünya arasında çok büyük farklar var.
Evet.
Dolayısıyla da biz şunu biliyoruz akademik çalışmalardan, ebeveynliğe dair içsel temsillerimizi en fazla kendi ebeveynlerimizin bize davranışlarından alıyoruz. Şimdi arada çok büyük bir kopukluk var. Kendi ebeveynimden aldığım, sevdiğim, sevmediğim şeyleri bugünkü dünyaya nasıl adapte edeceğimi de bilmiyorum. Dolayısıyla da şu an sorduğumuz zaman işte ebeveynler hafta sonu ne yapıyorsunuz? Sanırım artık biraz biraz değişti. Son birkaç senedir bunu çok duymuyorum ama diyorlar ki AVM'ye gidiyoruz. Kimin için AVM'ye gidiyoruz? Çocuk için AVM'ye gidiyorsak bu hiç uygun bir yer değil. Çünkü çok kalabalık, çok fazla ışık var, çok fazla uyaran var. Oyun alanı sunmuyor, iletişim alanı sunmuyor, deneyim alanı sunmuyor. Niye AVM'ye gidiyoruz o zaman? Çünkü gerçekten nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Etkinlikler çok sınırlı, hepsine yetişmeye çalışıyoruz ama yetişemiyoruz. Doğal olarak bir şeyler yapmamız gerekiyor, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Burada yine aslında doğallıktan ve iletişimden yana olursak, gerçekten çocuğun ihtiyaçlarını bir zaman sonra anlamaya da başlıyoruz. Ebeveynlerimiz inanılmaz panik içerisindeler. Nasıl yapacağız diye. Önce sakin olacağız, önce süreci bırakacağız. Önce gerçekten iletişim kuracağız, anlamaya çalışacağız. Bir şeylere yetişmeye çalışmayalım. Zaten çocuğu anladıktan sonraki bu yaklaşık olarak birkaç hafta alıyor yine. Ondan sonra o düzeni gerçekten daha özgüvenli bir şekilde kuruyoruz. Daha az krizsiz kuruyoruz. Ama bir şeyleri takip etmeye sürekli çalıştığımız zaman onu da yapamıyoruz. Çünkü takip edemiyoruz. Çocuk sürekli bize bir direnç gösteriyor. Bu sefer ebeveyn için çok daha büyük bir krize dönüşüyor bu olay. Önce sakin olacağız. Yine tablet için de aynı şey. Aslında ekran bağımlılığından geldik buraya. Ekran bağımlılığı için de çocuğa bizim ilgisini çekecek başka faaliyetler, başka etkinlikler sunmamız gerekiyor. Zaten o etkinlikleri ona sunduğumuz zaman ve çocuk bir duygusal kriz içerisinde değilse, yani oraya işte kendini yerlere atarak gelmediyse, sakin geldiyse, uyumlu işbirliği içerisinde geldiyse, o tableti önünden aldığımız zaman da bize direnmiyor. Hatta bizim o tableti onun önüne hiç koymamız gerekmiyor bile. Çünkü bizimle gerçekten küçük bir yemek sohbeti yapıyor. O gün yaptıklarını anlatıyor. Bizim ona öğrettiklerimizi gerçekten ilgiyle dinliyor. Salatanın bazen rengine dikkat çekebiliyoruz. Aa, biz evde hiç böyle yapmıyoruz. İşte bak mısırı nasıl olmuş. Evde de böyle yapalım mı? Peki sence daha ne koyabiliriz gibi gerçekten küçük sohbetler kurmak hiç ekrana ihtiyacımız olmadan bu yemekleri krizsiz bir şekilde atlatmamızı da sağlıyor.
Ama şöyle bir şey de olabiliyor. Örneğin ebeveyn çalışıyor. Başka bir yardımcı birileri bakıyor çocuğa. Akşam ebeveyn geldiğinde onun <laughs> Yönetimi dışında gelişmiş, öğrenmiş bir çocukla karşılaşıyor.
Hı hı.
Burada da büyük bir sorun oluyor, değil mi? Yani iletişim doğrusal değil gerçi ve de sadece bizden almıyor bütün bilgilerini, başka birçok kaynaktan alarak da geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şunu söyleyeyim ben aslında. Krizi yönetemediği zaman ebeveyn ne zaman destek almalıyım artık diye düşünmeli.
Biraz.
Bağımlılıkta, ekran bağımlılığında.
Şimdi ekran bağımlılığına gelene kadar zaten biz o krizleri çoktan yaşamışız da ekranla bunu geçiştirmeye çalışıyoruzdur. Dolayısıyla aslında biz o krizleri hissetmeye başladığımızda, yani ekranla bir şeyleri geçiştirmeye çalıştığımızı fark ettiğimizde bir uzmanın kapısını çalsak, biz bu duygusal süreci nasıl yönetiriz diye bir destek alsak en iyisi bu olur. Ama aslında sürecin her anında bir destek almak ve bu süreci yönetmek mümkün. Ebeveynlere de biraz daha böyle kendi canlarını da sevmelerini, bu kadar krizleri göğüsleye göğüsleye, çarpışa çarpışa yönetmeye çalışmamalarını da öneriyorum. Çünkü herkes daha sakin oluyor bunlar yönetildiğinde.
Hı hı. İşte orada ebeveyn şöyle bir kaygıya düşüyor. Eyvah çocuğum, işte biliyorsunuz ekran maruziyeti fazlasıyla olduğu zaman gerçekten çok sağlık sorunlarına yol açıyor.
Hı hı.
Yani düşünsel, göz, işte fiziki sağlık sorunlarına.
Hı hı.
Biliyorum çok yakın arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan. Yani özellikle ergenlik döneminde iletişim, ergenlik sorunları falan, okul dönemi, yani ilkokulda da aynı şekilde zor bir süreç. Dediğiniz gibi belki de en temelde baştan beri, belki hiç evlenmeden, hiç çocuk sahibi olmadan bu konular üzerinde eğitim almalıyız gibi düşünüyorum. Çünkü ebeveynin, yani bizim ebeveynimizin bize öğrettiği ebeveynlik, yani büyüttüğü şeyi biz çocuğumuza aynen nakledemiyoruz. Yani öğrendiklerimiz zamanı dolmuş oluyor. Biz böyle Allah'ım ne yapacağız modunda dolaşıyoruz ve çok yorucu oluyor bu. Yani bir yandan zarar görmesini istiyorsun, bir yandan faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, bir yandan çalışıyorsun, zamanı yok, bir yandan eşinle belki sorunlar yaşıyorsun ya da ortak bir dil kullanmıyorsun çocuk yetiştirmesi konusunda. Hakikaten tam tüm bu süreçler içerisinde yani bir sorunum var da gidiyorum diye değil. Ben çocuk sahibi olacağım. Bence kendi kanaatim yani nasıl bir şey bu çocuk sahibi olmak? Hangi aşamaları olur? Nelere dikkat edeceğim? Hangi aşamada neye hazırlıklı olmalıyım diye bence hani bir proje çocuk gibi düşünmemek ama bu dönemi yönetmek için tüm çocukluğu hani niye gidiyor psikoloğa gitmek, eskiden beri bizde böyle sanki hani bir hastalığı var da gidiyor, bilmem ne deli mi ki gidiyor gibi olmadan onu aştık, birçok kesinlikle aştığımızı düşünüyorum. Modern dünyada artık bu bir ihtiyaç.
Zaman zaman belki ayda bir, belki 6 ayda bir, hani dediğiniz gibi bir kural silsilesini koymak veyahut da bakış açımızı geliştirmek. Çünkü o da küçücük bir bakış açısı bile hayatı, döngüyü inanılmaz derecede değiştirebiliyor. Kişileri inanılmaz rahatlatabiliyor. Bu kapıların anahtarı da eğer sizlerdeyse değerli hocam, bence o sorunlar yaşanmaya başlamadan, ki tahmin ediyorum şu an bizi sorun yaşayanlar izliyor. Ama bundan sonrası da büyüyebilir, daha farklılaşabilir.
Hı hı.
Onlar olmadan bence bir an önce bir uzmanın kapısını çalıp bir rehberlik almakta fayda var diye düşünüyorum. <laughs>
Kesinlikle katılıyorum. Ama burada şu da önemli. Şimdi temel ilkeleri öğrenmek çok güzel ama hayatta her şeye hazırlıklı olamayız. Ya da işte öğrendik bazı şeyleri, bundan sonra hep o öğrendiğimiz çerçevesinde gitmeyebilir, gidebilir.
Hı hı.
Ama bu noktada belki yaşantısal olarak kendimizi dinlemek de, yani çocuğu tanımak ama kendimizi de tanımak. Ya gerçekten stresli hissediyorsak ve bir şeyler çığırından çıkmaya başlıyorsa gerçekten 2-3 görüşme bir şeyleri yoluna sokabiliyor. Dolayısıyla aslında sürekli sürekli değil. İşte 2-3 görüşme yoluna sokar. 6 ay sonra, genellikle 6 ayda olmuyor ama işte 1 sene sonra, 1,5 sene sonra tekrar başka bir kriz baş gösterebilir. O zaman tekrar bir 2-3 görüşme görüşürüz.
Hı hı.
Yani burada önemli olan aslında süreci de takip ediyor olmak. Çünkü en temelinde kişi kendi hayatını kendi kaynaklarıyla ilerletmeli. Sorunlar çıkarsa destek alabiliriz ama yine de temel kaynağımız biziz. Buna biraz izin vermek, çok boğulmamak, biraz destekle idare etmek aslında en güzeli.
Harikasınız. Cevaplar kendi içimizde de aslında diyorsunuz.
Tabii ki.
Hem kilit hem anahtar biziz. Kitap da okuyabilirler.
Tabii ki.
Videolarda da pek çok uzman güzel konuşuyor. Şu anda sizin konuştuğunuz gibi. Efendim süremizi aştık biraz. Çok teşekkür ediyorum tekrar verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Klinik psikolog İrem Ünal'la ekran bağımlılığı üzerine konuştuk. Burada olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.